Cenab-ı Hak bizi imanla serfiraz kılsın, önemli. Bunu hiç hafife alamayız. Cenab-ı Hak lütfuyla, keremiyle bizi cehennemden azat eylesin, uzak eylesin. Amin. Cenab-ı Hak kendi lütfuyla, fazlıyla, keremiyle ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle bizi cennetle taçlandırsın, rüyetiyle taçlandırsın. Bunların hiçbiri hafife alınamaz. Fakat bütün bunları yaparken meseleyi sadece kendimize bağlayarak değil, adeta başkalarını da böyle kendimiz içinde duyarak, insanları kendimiz içinde duyarak, onları da o sevgi halesi içine alarak, alaka halesi içine alarak, onlar için de dua etmek. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum buyuruyor sahibi şeriat. Müslümanların dertlerini kendi içinde duymayan onlardan değildir. Demek onların çizgisinin dışındadır. Müslümanın derdini kendi içinde duyması lazım. Onların derdiyle kıvranması lazım. İki büklüm olması lazım. Ahibbe linnâsi mâ tuhibbu li nefsike. Tirmizi mi? Ahibbe linnâsi mâ tuhibbu li nefsike. İnsanlar için sev diyor Allah Resulü. Nefsin için sevip arzu ettiğin her şeyi. İnsan tabiriyle ifade ediyor. Şimdi linnâsi kelimesindeki o harfi tarif şayet ahd içinse doğru müminler kastediliyor. Ama şöyle buyurabilirdi söz sultanı Hazreti Resul-i Zişan, Ehibbe lil müminine ma tuhibbu li nefsike tekün müslimen derdi. Öyle demiyor da ehibbe linnâsi ma tuhibbu li nefsik tekun müslimen. Nefsin için sevip arzuladığın her şeyi, neyi seviyorsan cennete girsinler Allah'ım. Cehennemden azad olsunlar Allah'ım. Rüyetinle serfiraz olsunlar Allah'ım. Rıdvanınla nimetleri taçlandırsınlar Allah'ım derken, yahu nasıl nefsime sadece bunları inhisar ettiririm? Bu ne bencillik, bu ne egoizma. Neden burada mütekellim halgayla geçmiyorum? Şimdi burada ahd için olursa bütün müminleri düşünüyorsun. Fakat Efendimiz linnâsi dediğine göre herhalde herkesin ondan istifadesini düşünme. İstifadesini düşününce nasıl dersin yani? Bütün bütün münkirler, mülhitler Allah'ım seni tanısınlar.
Onlar için böyle bir alaka. Allah'ım hidayet eyle. Allah'ım lütfunla serfiraz kıl. Allah'ım kendini tanıttır. Allah'ım Habibini tanıttır. Manasında olur yani. Ben böyle bir sevgi ortaya, böyle bir insani alaka ortaya korsun. Bu öyle bir alakadır ki günümüzde moda, lüks olarak ortaya atılan humanizm onun çok gerisinde kalır. Kendine dua edeceğin zaman sadece duayı kendine hasrettirmeyi bencillik sayıyorsun. Yırtıyorsun o daireyi, daha geniş dairede bütün insanlığı kucaklar mahiyette. 70 bilmem kaç millette irtibatım var benim, herkes için diyorsun. Bazıları falana filana mümin kadar alaka duyma. Velen tarda ankel yahudu velen nasara hatta tettebi'en milletehum. Bunlar lafı güzel esasen. İnsanlığın iftihar tablosu kefere-i fecere, müşrikler, mülhitler, putperestler iman etsinler diye ölüp ölüp diriliyordu. İşte size de onun böyle bir aksi olması lazım. Meseleyi mütekellim maal gayra, sizinle beraber başkalarını da işin içine alacak şekilde ve sevgini, onlara karşı sevgini ortaya koyacaksın. Ahibbe linnâs mâ tuhibbu li nefsike. Nefsin için neyi arzuluyor, neyi seviyorsun, neyi istiyorsan. Allah'ım huzur, Allah'ım kalp selahı, Allah'ım fikir selahı, beddua değil. Allah'ım vifak ve ittifak, Allah'ım sarmaş dolaş olma. Bütün insanlık için aynı şeyi diliyorsun. Tekun müslimen, o zaman Müslüm olursun diyor. Müslümen de tenvin tenkir için bazen tazime delalet eder burada. İşte o zaman tas tamam, mutlak zikir kemaline masruftur. Tas tamam Müslüman olmayı düşünüyorsan, nefsin için neyi arzuluyorsan, başkaları için de gel onu arzula. Neyi seviyorsan onu sev. Neyi diliyorsan onu dile. Tas tamam, arızasız, kusursuz, etem müslim, ekmel müslim. Böyle olunca da varaditu bil İslami dine. Hakikatinden istifade etmiş olursun Allah'ın lütfuyla, inayetiyle. İsteklerinizi ve dileklerinizi Cenab-ı Hakk'a arz ederken bütün insanlığı kucaklayıcı mahiyette ne olur Allah'ım? Allahümme ecme şemlena, Allahümme ellif beynena, Allahümme eyyidna bi ruhin min indik, Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve tarda, Allahümme ansurna ala a'daina deyin. Başta yakın daire, sonra onun yanındaki daire, sonra onun yanındaki daire, sonra onun yanındaki daire, sonra ta kutuplarda, hatta insanların yaşamadığı yerlerde Güney kutupta varsa canlılar şayet, onları da içine alacak şekilde, neler varsa buralarda onları da içine alacak şekilde çok geniş bir dairede dua etme himmetin ulviyetine delalet eder. Himmet çok âli. Peygamberane bir himmet. Herkesi kucaklayıcı bir himmet demektir bu. Ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik.
Ben bu gece arkadaşlardan düşünüyordum ki şöyle bir şey isteyelim. Değişik yerlerde mağdur olan bazı arkadaşlarımız var. Bu kadar deseniz bile onlar Allah bildiği için yapacağınız dualar gidip onlara ulaşabilir. Dünyanın değişik yerlerinde gadre uğrayan Müslümanlar var. Ve dünyanın değişik yerlerinde ülkemizde bizim için çevrilen, akla hayale gelmedik entrikalar var. Komplolar var. Makirin var, hadiin var, hainin var, mütecavizin var. Allahümme aleyke bihim, Allahümme şettit şemlehum, Allahümme farık cemehum, Allahümme mezzikum kullem mezzak, Allahümme ec'al be'sehum beynehum. Bu hainin, makirin, hadiin, mütecavizin için dedim yani. Yoksa diğerleriyle sulh olmaya açık bulunuyoruz. Durup dururken saldırganlık yapanlar. İstiyordum ki arkadaşlarımız bazıları aralarında taksim etsinler. Kur'an'ı okumasını bilenler bölüştürsünler, Fetih Suresini okusunlar. Kur'an-ı Kerim'i iyi okuyanlar ben de okurum, ben de okurum. 19 tane baba yiğit varsa onlar usulünce 19 defa Fetih Suresini okusunlar. Onu okuyamayacaklar. Bizim gibi ümmiler varsa onlar da Nasır Suresini okusun, Allah'tan nusret istesinler. Ne kadar kalıyorsa böyle 1000 tane Nasır Suresi okunsa, Allah'tan bize fütuhat ihsan etmesi istense. Bilmem onun dışında kalan arkadaşlar götürseler evlerinde de okusalar, burada okudukları gibi yarın da devam etseler, 4444 defa Salat Tefrici okusunlar. Bir de öyle bir taksim yapılsa, bu mübarek gece regaibi böyle bir rağbetle ona karşı böyle bir rağbetle değerlendirsek inşallah Teala. Hacet namazı kılsak, dua etsek, Allah benliğimize takılmaktan, gururdan, kibirden bizi muhafaza buyursun. İddiasız, beklentisiz, Nefer olma mülazasıyla ebetlere kadar Kur'an-ı Kerim'e hizmette daim kılsın. İsteklerinde, dileklerinde bulunalım inşallah Teala. Ben istiyordum bunu diyeyim. Demiş kabul ediyorsanız yaparsınız bunu.
Kuddus, Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, senin Habibi Edib'in talimi üzerine duamıza başladık. Seni tahmidatla duamıza başladık. Habibi Edib'ine selatü selamla duamıza başladık. Ondan mervi olan ismi azamı zikretmekle duamıza başladık. Sana bundan sonra arz edeceğimiz dualarımızı ahsen-i kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Senden bir şeyler isteyen, el açıp sana yalvaran kulların biliyorlar ki onların istedikleri şeyi yegane isaf edecek, verecek sensin. Sen onları haip ve hasir olarak boş çevirme ya Rabbi. İsteklerini isaf eyle ya Rabbi. Benim onlar namına, onların hüşyar gönülleri namına liyakatım olmadığı halde senden istediğim şey, şu millete maddi manevi saadet ve selamet ihsan eyle ya Rabbi. Şu asra kadar payidar eylediğin gibi badema payidar eyle ya Rabbi. Şu asra kadar kefere ve fecere üzerinde izzetle şerefle payidar kıldığın gibi bundan böyle de payidar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Milletlerin hayatı, fertlerin kalbi hayatına, ruhi hayatına, ailenin intizamına bağlıdır. Sen fertlerimize ve ailelerimize salah ihsan eyle ya Rabbi. Böylece cemiyetimizi içtimai salah hidayet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Fertler olarak, aileler olarak, cemiyet olarak senin lütuflarından istifadeye liyakatımız olmadığı halde gördük ki bir gün sen sağımızı solumuzu lütuflarla doldurmuşsun. Bunu görünce ümide kapıldık, senin kapına geldik. Diyoruz ki bu lütuflarını ikmal eyle, itmam eyle ya Rabbi. Bizi zannımızda yalancı çıkarma ya Rabbi. Hüsnü zannımız bu merkezdedir ya Rabbi. Ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Sen bize sonsuz lütuflarla bizleri payidar ettin. Gönüllerimize inşirah verdin, kalplerimize saadet getirdin. Senden biz daima iyilik gördük, inam gördük, saadet gördük, lütuf gördük. Suistimal ettikse bizleri bağışla ya Rabbi. Onlara liyakat ishar edemedikse bizleri bağışla ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu saatte, şu dakikada belki yüzlerce, binlerce, belki milyonlarca insan el açmış sana yalvarıyorlar.
Sana dualar püyür püyür yükseliyor. Kabe'den yerin en ücra yerine kadar, kutuplara kadar senin bütün kulların, boynu tasmalıların, ayağı zincirlilerin, kulluğunu itiraf edenlerin, ellerini açmış senin kapında kul olduklarını söylüyorlar. Sultanlar onlar gibi şeylerle av avlarlar. Bizleri yerinde kullan ya Rabbi. Hakka istihdam eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Mucizül Beyan ki senin kitabındır. O ki Habib-i Edib'in yeryüzüne gelmesinin vesilesidir. Bizim o kitaba cemaat olmaya liyakatımız yoktur. Ama senin rahmetine her şeyi yapar. Bizi o kitaba cemaat eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a kıyamete kadar hadim eyle bizleri ya Rabbi. Şu dakikaya kadar bin eksik bin kusurla işin ucundan tutup geldik ya Rabbi. Bir türlü nefsim adın altına girmedim ya Rabbi. Bir sürü seyyiatım var. Bunu belki her zaman idrak edemem. Sen kalbimi benden iyi bilirsin. İdrak ettiğim anlar altında ezildiğimi de bilirsin. Israf duyduğumu da bilirsin. Israf duyan başka gönüller de vardır. Merhamet eyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Şu amin diyenler hürmetine, aminin yükseldiği gönüller hürmetine, amine kulak kabartan meleği alanın sakinleri hürmetine, bir tül gibi üzerimizde titreyen Hz. Muhammed'in ruhu hürmetine, bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Dünya Rabbi hiç yoktan var edersin, geceden gündüz çıkarırsın, dünyadan ahiret yaparsın, cehennemde cennet meydana getirirsin. Sen öylesin. İşte böyle bildiğimiz Mevla'ya dehalet ediyoruz. Böyle bildiğimiz birine sığınıyoruz. Ben de sana sığınıyorum. Sen bizleri muhafaza eyleme ya Rabbi. Kalplerimizi istikamette daim eyle ya Rabbi. Kalplerimizi kaydırma ya Rabbi. Millet halinde istikbalimizi mesud eyle ya Rabbi. İmana, İslamiyet'e sahip çıkmış neslimizi Kur'an-ı Kerim'e hadim eyle ya Rabbi. Liselerimizi malemal muvahhid müminlerle doldur ya Rabbi. Üniversitelerimizi muvahhidlerle doldur ya Rabbi. Ya Rabbi ben ki mücrim bir insanım. Sana secde etmeyen bir başı gördüğüm zaman, seni anmayan bir kalbi gördüğüm zaman, ondaki pas ve iz, o kalpteki çatlaklık benim içimde nasıl burkuntular meydana getiriyor. Sen ki Erhamur Rahiminsin, ben kim oluyorum, ben ki ona acırım, sen benden daha erhamsın, sen herkesten daha erhamsın. Sana dualarımın fezlekesi olarak Erhamer Rahimin diyorum. Ey Erhamer Rahimin, secdesiz başlara secdeyi ihsan eyle ya Rabbi. Paslı vicdanların pasını temizle, pak eyle ya Rabbi. Patlak patlak olmuş kalplere hidayet ihsan eyle ya Rabbi. Artık ecdadın ruhunu inletme ya Rabbi. Şühedanın ervahını inletme ya Rabbi. Fatiha bekleyenlere Fatiha gönderecek nesli ihsan eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, kudretin namütenahidir. Semaları tesbih tanesi gibi çeviriyorsun. Kudretin namütenahidir. Küre-i arzı ki üzerinde bulunuyoruz. Bize beşiklik yapıyor, bize mehdlik yapıyor. Bize bir bahar havası içinde sen onu ihsan ettin, takdim ettin. Sapan taşı gibi onu güneşin etrafında çeviriyorsun. Bu sonsuz kudretine dehalet ederek kalpler senin elindedir. Bunu söylüyor, bununla dehalet ediyoruz. Kalpleri ıslah eyle ya Rabbi. Küfür içinde bocalayan insanları hidayet eyle ya Rabbi. Gözü dönmüşlere istikamet ihsan eyle ya Rabbi. Kalbi kırıklara istikamet ihsan eyle ya Rabbi. İnhiraf etmişlere istikamet ihsan eyle ya Rabbi. İşçi sahasında salah ihsan eyle ya Rabbi. Asker sahada salah ihsan eyle ya Rabbi. Parlamenter seviyede salah ihsan eyle ya Rabbi. Ferd olarak, aile olarak, cemaat olarak salah ihsan eyle ya Rabbi. Bizi başıboş bırakma ya Rabbi. Habibi Edib'in sana yaptığı dualar arasında göz açıp kapayıncaya kadar beni arzularımda baş başa bırakma diyor. O ki hüşyardı, o ki uyanıktı, o ki daima duygulu yaşamıştı. Biz ki gaflet içinde bulunuyoruz. Bizleri göz açıp kapayıncaya kadar arzularımızla baş başa bırakma ya Rabbi. Haliyle, keyfiyetiyle senden merhamet dilenen, merhamet dileyen insanlara merhamet eyle ya Rabbi. Bizim dualarımıza değil ya Rabbi, sen iyi biliyorsun, iyi yapıyorsun, iyi kötüyü sen en iyi şekilde biliyorsun. Vaziyetlerimize bak, lütfeyle, neye muhtaç ise onu bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Neslimizin vaziyetine lütfeyle bak, neye muhtaç ise onu ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Ekremel Ekremin, Habibi Edib'in Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın burkuntu içinde bulunan dudağı bu sayede tebessüme geçecektir. Gökler bu sayede tebessüme geçecektir. Melaike-i kiram bu sayede tebessüme geçecektir. Bizim kalplerimize hüşyarlık ihsan eyle ya Rabbi. Kur'an alemi lütfeyle bizlere ya Rabbi. Kur'an cemaati bizlere lütfeyle ya Rabbi. Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ı dinleyen, Kur'an'ı yaşayan, Kur'an terennüm eden, Kur'an olarak hareket eden millet olma haline bizleri ilah eyle ya Rabbi. Tedenninin karından bizleri terakkinin şahikalarına ilah buyur. Evci kemale çıkar, âlâ illiğini insaniyete nail eyle ya Rabbi, vasıl eyle ya Rabbi. Evlerimize gittiğimiz zaman aynı duyguyla gönüllerimizi meşbu eyle ya Rabbi.
Gecemize kadar bu günümüzü bütün huşyar, alabildiğine hassas, seni düşünür ve sana müteveccih olarak geçirmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Sevmediğin, hoşlanmadığın, menhiyattan saydığın, yasak olan şeyleri irtikaptan bizleri masum ve mahfuz eyle ya Rabbi. İçimizdeki iftirakları bertaraf eyle ya Rabbi. Biliyorum ki ya Rabbi, bu mevzudaki duayı sen insanların iradesine bırakmışsın. Habibi Edib'in, efdali mahlukat, eşrefi mahlukat, sana veda haccında ümmetinin kalplerinin telifi için yığın yığın dualar gönderdi. Ama sen onların arasında daima bela, daima musibet, onların sürtüşmesi, vuruşması halinde devam edeceğini söyledin. Biliyorum ki bu insanların iradesiyle hallolacaktır. Habibi Edib'inin yaptığı duayı sen ona kabul etmeyecek şekilde iade edersen, bizim dualarımızın da aynı şeyi göreceklerinden endişe ederek yine arz ediyor, perişan halimizi ishar ediyoruz. Senin lütfuna, senin keremine dehalet ediyoruz. Bizleri müttehid eyle ya Rabbi, bizleri müttefik eyle ya Rabbi. Senin lütfettiğin şu filizler bu sayede hayat bulacak. Senin lütfettiğin filizler bu sayede neşvünema bulacak. İstikbal bu sayede gülecektir. Bizleri güldür, Mele-i Âlâ'nın sakinlerini güldür. Hepimizi hoş eyle, mes'ud eyle ya Rabbi. Allahümme ya daimel fadli alel beriyye, ya sahibel mevahibis saniyye, ya gâfirel zunûbi vel hatiyye, salli ala Muhammedin hayril vera seciyye, واغفر لنا ذنوبنا في هذه الوقتية، واغفر لنا ذنوبنا في هذه الفطرية، واغفر لنا ذنوبنا في هذه الفطرية، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أشفع الشافعين، يا أصدق الصادقين، يا أعدل العادلين. Duamızı, hususiyle bu duamızı dergâh-ı nezd-i ahadiyetinde ahsen-i kabul ile makbul eyle. Bizleri yolunda kaim ve daim eyle. Lillahi Teala'l-Fatiha.